Merve Boluğur ve Işın Karaca arasında gerginlik büyüyor. Karaca, albüm çıkarma kararı alan Boluğur'u bir sen eksiktin güzel kız diyerek tiye almıştı. Işın'ın derdi benim zayıf olmam, zayıf kadınlara her zaman düşmandır dediği iddia edilen Boluğur gerilimi daha da yükseltti. Boluğur, Karaca ile kendi fotoğrafını yan yana paylaşıp bütün kadınlar kusursuzdur diyerek Karaca'yı fazla kilolarıyla vurdu. Işın Karaca'nın cevabı Merve Boluğur'a gecikmedi. Instagram hesabından yanıt veren Karaca, kadının düşmanı yine kadındır dedi. İşte Işın Karaca'nın sosyal medya hesabından yaptığı o açıklama. Atalarımız şöyle buyurmuş. Büyük lokma ye ama büyük söz konuşma. İlle de konuşacaksan ağzından çıkanı kulağın duysun ve her sözünü iyi tart. Bu iki kadın da benim. Ben beni seviyorum her şeklimle. Kapı kapı kilolarımı vermek için dolaştığım doğrudur. Ayıp değil ki kilolu olmak. Ama ben dünyada var olan büyük bir başarı ile geldim bu noktaya. İlk ünlü olduğumda yirmi sene önce yüz on kiloydum. Bu ne demek biliyor musun güzel kız? Şişmandım. Ama ses aynı ses. Kadın aynı kadın. Güzellik çok önemli bir kavram değil. Allah'ın bana bahşettiği ses ile hayatımı idame ediyorum ve her günüm için şükrediyorum. Kendimce kendime güzelim. Kimsenin onayına da ihtiyacım yok. Kimsenin güzelliği ya da zayıflığını kıskanacak halim de yok. Çünkü o arada o zayıf ve müzik piyasasındaki bütün güzel kızlar benim gibi şarkı söyleme derdindeydi. Sen ki geçmişinde marka yüzü olduğun ürünleri her boyuttaki kadına satabildiğini bilirken böyle talihsiz bir açıklama ile kendini baltalıyorsun. Şimdi sana zahmet elindeki telefonu artık bir kenara koy. Kendine sana yalansız konuşacak iki üç dost edin ve lütfen artık benim fotoğraflarımı paylaşma. Özrün kabahatinden büyük. Kadının en büyük düşmanı hep kadındır. Ama ben sana söz veriyorum. O şarkıyı okuyacaksın ya, stüdyona gelip okumayı ben yaptıracağım. Sana iyiliğim dokunsun. İyilik bulaşıcıdır arkadaşlar. Unutmayın diyerek tepkisini dile getirdi.